Başakşehir Belediyesi'nin bir haberiyle devam edeceğiz ki Başakşehir Living Lab İnovasyon Yarışması'nda hayatı kolaylaştıracak, enerji tasarrufunu arttıracak ve çevre kirliliğini azaltacak fikirlerin burada yarıştığını belirtelim ve burada dereceye giren on beş yenilikçi fikir düzenlenen törenle de ödüllerini de almış oldu.
Yüzlerce yenilikçi fikir birbirleriyle yarıştı, içlerinden on beşi ödüle layık görüldü. Başakşehir Belediyesi tarafından Living Lab İnovasyon Yarışması'nın bu yıl sekizincisi düzenlendi. Emin Saraç Kültür Merkezi'ndeki törene Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu'yla Başakşehir Kaymakamı Uğur Turan ve çok sayıda öğrenci katıldı. Ödül töreninde konuşan Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu, gençleri hayallerini gerçekleştirme yolunda hep desteklediklerini vurguladı.
Bütün gençlerimize şunu söyledik. Biz sizin her zaman destekçiniziz. Biz her zaman sizin yanınızdayız. Ödül almasanız da hayal kurun ve hayallerinizin peşinde koşun. İnşallah bundan sonra da öyle olacak. Ee, gençlerimiz hayal kuracaklar. Biz onlara destek olacağız. Biz onlara o sonsuz imkanları sunuyoruz. Lütfen gelsinler, bizden destek alsınlar, yatırımcı desteği alsınlar, eğitim desteği alsınlar, fırsat desteği alsınlar. Hatta fikirlerini geliştirecek şehir içerisinde uygulama destekleri verelim. Onlar hayallerine ulaşsınlar, biz mutlu olalım, ülkemiz mutlu olsun.
Konuşmaların ardından sunulan ışıklı görsel şov, salondakilere keyifli anlar yaşattı. altı yüz doksan yedi başvurunun yapıldığı inovasyon yarışmasında beş farklı kategoride dereceye giren on beş proje ödüllendirildi. Dereceye girenlere ödüllerini Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu verdi. Toplamda üç yüz bin liralık para ödülünün verildiği yarışmada ödül alan bir yarışmacı gelirinin belirli bir kısmını sokak hayvanlarına bağışladı. Törende aynı zamanda farklı kategorilerde finale kalan otuz proje de tanıtıldı.
Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Hepinize güzel bir akşam diliyoruz. Yarın yine aynı saatlerde haber merkezinde olabilmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.